Merhaba dostlarım, kardeşlerim, ben de bayram için kendi evime geldim ve buradan abilerim, kardeşlerim, ablalarım, teyzelerim, beni izleyen kim varsa hepinize iyi bayramlar diliyorum. Ve şimdi siz, sizinle şu an kanal ismini de değiştirdim. Şöyle bir şey yapacağız abi. Benim şu an tam üç buçuk milyon coins param var. Ve nasıl bir şey yapacağız biliyor musunuz? Ben size birazdan elimdeki oyuncuları da göstereceğim. Ve bana bir kadro kurmanızı isteyeceğim. Hem bu elimdeki oyuncularla hem de bu üç buçuk milyon coins'i harcayarak. Önce bir, önce bir göstereyim size. Elimdeki, bakın şu an yukarıda görüyorsunuz. Tam üç buçuk milyon coins'im var. Bunun dışında şimdi elimde olan oyuncuları da göstereceğim size. Ee, bu Okay Yokuşlu, Lens, e, işte Alonso falan. Bu Okay Yokuşlu, Lens böyle Türkiye kadrom için tuttuğum bazı oyuncular. Ee, burada bazı işte D G, M G var ama asıl olay şuradaki, işte şu an asıl olay. seksen yedilik kartların hepsini kuracağınız takımda kullanabilirim. Ve e, Lacazette var, Casemiro var, Gameiro var, satılamaz hepsi. Verratti var, Thauvin, Kevin De Bruyne çok sevdiğim bir oyuncu. Son muhteşem bir oyuncu. Onunla da oynamayı çok isterim. Jose Callejon var, turnuvadan geldi. Valencia var, paketten çıktı. Marquinhos var, Lemar, Lemar muhteşem bir kart. İlk çıktığında dedim ki şişirme olabilir dedim ama hiç alakası yok. Gerçekten on numara kart. Higuain'im var. Koulibaly var. Oyundaki en iyi defanslardan birisi bana çıktı. seksen beş hız, doksan sekiz defans ve doksan yedi fiziği var. Muhteşem bir kart. Bunu da kadrolarımızda kullanabiliriz. Kuracağınız kadrolarda ve Suarez. O da muhteşem bir forvet. Şimdi asıl olaya gelelim arkadaşlar. Ee, buradan bir iki oyuncu da katabileceğiniz bir kadro kurun. Tamam mı? Bu kadroyu e, herkes kendi kadrosunu kursun. En çok like alan kadroyu burada kuracağım. En çok like alan kadroyu kuran kişinin eğer PlayStation'ı varsa da ilk maçımı da onunla yapacağım ve buradan yayınlayacağım. Diyorum ki üç buçuk milyon coins'im var. Gelin kadromu siz kurun. En çok like alan kadroyu kuracağım ama şöyle bir şey. Mesela atıyorum formasyonu yazıyorsun ya. Mesela sağ açık diyorsun ya Messi. Messi ama hangi Messi? doksan üçten başlıyor doksan dokuza kadar farklı Messi kartları var. Lütfen yanına almamızı almamı istediğiniz e, oyuncuların da e, hangi o ratingini yazın. Ve futbin nokta com'dan da kurduğunuz kadroların fiyatı çıkıyor. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Elimdeki kartları gördünüz. üç buçuk milyon coins'im var. Ve hadi gelin kadromu siz kurun. En çok like alan kadroyu kuracağım ve ilk maçı da onunla yapacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eyvallah, adamsınız.